Çorum Belediyesi'nin 2025 yılı tahmini gelir ve gider bütçesi belediye meclisinde oylanarak kabul edildi. Tahmini bütçede toplam 5 milyar 617 milyon liralık gider öngörülürken 5 milyar 117 milyon liralık gelir bekleniyor.
Olacak. Bu nedenle lafı uzatmadan.
Aradaki 500 milyon liralık farkın İller Bankası ve diğer bankalardan alınacak kredilerle kapatılması hedefleniyor. Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın Başkanlığında Belediye Hizmet Binası, Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıda bütçe kalemleri tek tek görüşülerek kabul edildi. Toplantıda performans programı da kabul edildi. Toplantıda Belediye Başkan Yardımcısı Lemzi Çöplü bir konuşma yaparak tahmini bütçe ve performans programıyla ilgili bir sunum yaptı.
Bütçemizle ilgili bölümümüzde gelir bütçemizi 5 milyar 617 milyon TL olarak belirledik. Burada gider bütçemiz 5 milyar 117 milyon lira, finansman bütçesi olarak da 500 milyon liralık bir bütçe öngördük. Bütçemizin gelir bütçemizi nasıl oluşturacağız? 5 milyar 117 milyon lira gelir bütçemizde vergi gelirlerimiz 169 milyon lira, teşebbüs mülkiyet gelirleri 771 milyon lira, alınan bağış ve yardımlar 142 milyon lira, diğer gelirler 2 milyar 783 milyon lira, sermaye gelirleri 1 milyar 250 milyon lira, red ve iadeler 433 milyon lira olmak üzere, 1000 lira olmak üzere 5 milyar 117 milyon liralık gelir bütçemizi tamamlamış olacağız. Giderlerimizi nerede harcayacağız? Bu gelirlerimize istinaden topladığımız rakamlarımızda gider olarak da personel giderlerimiz 511 milyon lira, SSK devlet prim giderleri 51 milyon lira, mal ve hizmet alım giderleri 2 milyar 865 milyon lira, faiz giderlerimiz 44 milyon lira, cari transferler 261 milyon lira, sermaye giderleri 1 milyar 425 milyon lira, sermaye transferi 180 milyon ve yedek ödenekler olarak da 277 milyon lirayı toplamda 5 milyar 617 milyon lirayı buluyoruz. Finansman bütçesi olarak baktığımız zamansa başlangıçta söylemiştim, 500 milyon liralık da bir finansman bütçesi koyduk. Bu finansman bütçesi neydi? Biz ihtiyaç duyduğumuz zaman İller Bankası veya kamu bankalarından kredi kullanmasıydı. Bu her yıl koyuyoruz böyle bir bütçemizi ama ihtiyaç olma durumlarına göre de yıl içerisinde tekrar değerlendiriyoruz.